Merhabalar. Görüyorsunuz bugün Erzurum Narman'dayız. Erzurum Narman'ın en büyük özelliklerinden bir tanesi gerçek peri bacalarının olduğu yerdir. Buradaki bütün peri bacaları kırmızıdır. Yaklaşık 2,5-3 milyon yıl önce yapılmış olan kendi doğayla ulaşan bir şeydir. Yani dağ tarafından kapatılmış, belirli erozyona uğradığı zaman da bu işte görmüş olduğunuz muhteşem güzellikler çıkmış. İnanılmaz güzeldir. Bu bölge gerçekten, ben uzun zamandır Erzurum'a gelip gidiyorum. Erzurum'un birçok şeyini mesela anlatıyorum size ama son dönemlerde gördüğüm en güzel doğaüstü olaylardan bir tanesi. Hayran kaldım. Birazdan atlara da bineceğim. Yani bu bölgeyi size tanıtmak istedim. Gerçekten gelip de görmeniz gereken bir yer. Şahsım hayran kaldım. Sizin de en kısa zamanda gelmenizi isterim. En buradaki bazı olaylardan ne var? Ben birçok kişiye söylediğimde Erzurum'un kendi halkı bile burayı çok az biliyormuş. Gelmemişler. Ta ki biz buraya İstanbul'dan görmeye geliyoruz. O yüzden Erzurum'a gelip de burayı görmemeniz sizin için çok büyük bir eksik. Kendinize iyi bakın. Böyle ara ara ufak ufak videolarla size Erzurum'u anlatacağım. Aslında ben Muşluyum bu arada. Ama Erzurum'u nedense çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.